Özelliği bir kere alt tarafta e, mekanik bir sistem var. Dişli sistemi ve kremer dişli sistemi ve motor sistemi var. Kar sistemi var. Telematik olması sebebiyle. E, bu şekilde iki tane oluk, oluk var. Yay ark şeklinde yol izliyorlar. E, bunlar baş parmağın e, Halux olan baş parmağın, tedavi amacıyla bu blok bunyon kısmı denen şu şişlik ayak, ayakkabı tabanına ayakkabı taban demişim özür dilerim. Ayakkabıya e, vurdukça rahatsızlık eden, ağrı yapan bu kısım bu blok sayesinde orta tarafa yöneliyor. E, ikinci blok ise buradaki açılanmayı e, yine ayağın dış tarafına doğru iterek bu blok dış tarafa doğru iterek ayağı düz bir şekilde normal bir insanın ayağıymış, parmağıymış gibi e, düzeltmesini sağlıyor. E, kullanıcın tabi hastanın her e, olan hastalığın de açılanması aynı değil. Buradaki amacımız her hastaya özgü şekilde hasta kendi uzaktan kumandayla açılanmayı ayarlayarak, yakınlaştırarak, uzaklaştırarak düzgün pozisyonu verdikten sonra, normal bir ayağın pozisyonu verdikten sonra gün içinde bir ortopedik ayakkabı kullanarak gün içinde ya da gecede atel kullanarak gün içinde bu ayakkabı kullanarak tedavi yöntemi, ameliyatsız bir tedavi yöntemi amaçlıyoruz. Ameliyat yöntemi de var tabii. Ameliyat yöntemleri çok ağırlı bir, acılı bir yöntem. Yani 2 ay, 3 ay daha sonra ameliyattan sonra 2 ay ayağınızı basamıyorsunuz. Endikasyonları var tabii. Şişlik yapıyor. Enfeksiyon riski var. O riskleri o ameliyat yöntemlerine vazgeçip bu ayakkabıyla tedaviyi, düzelt, yani hastalığı düzeltmek istiyoruz bugün için artık ayakkabıda parmağının sürekli olarak yamukluğunu düzeltebilecek bir sistem bu çalışmayla planlanıp uygulamaya prototiplendirilmiş ve ayakkabı haline dönüştürülmüştür. Yani artık insanlar ayak parmaklarındaki çarpıklıkları düzeltmek için akıllı telemetrik bir ayakkabıdan uzaktan komanda edilebilen kendi eliyle parmağını düzeltmesini sağlayabilen bir sistemle ayakkabı kullanabilecek ve daha sağlıklı daha düzgün ayakkabılara da kullanmasına imkan verilebilecektir. Bunun ilk çalışmaları böylece tamamlanmış oldu.